Merhaba sevgili dostlarım. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Allah sevdiklerimizle, sevdiklerinizle daha nice bayramları yaşamayı nasip eder inşallah. Uzun zamandır Rus serverı takas videosu çekmiyorduk. Bugün hem bayramınızı kutlamak istedim hem de bir takas videosu çekmek istedim. Malum evdeyiz zaten. Legend Online Ramazan bayramı etkinliği yapmış. Ondan da bahseder misin diyenler oldu. Kısaca ondan da bahsetmek istiyorum. Zaten dikkatimi çeken bir şey oldu. Sizlerin de dikkatini çekti mi bilmiyorum. Hem ondan bahsedeceğim. Önce Legend Online takasından bahsedelim. Sonra takaslarımızı yapalım. Oyun içi göstermek isterdim. Aslında oyuna girmiştim ama aşırı derecede kasıyordu arkadaşlar. Ben uzun zamandır Legend Online hızlı girişini kullanmıyordum. Yani veriler de yüklü değil zaten. O sebeple aşırı kastı. Sadece etkinliklere baktım, kapattım. Takasın ekran alıntısını yaptım. Anlatacak bir etkinlik değilmiş. Yani herkesin anlayabileceği bir etkinlik. Ondan bahsediyorum. Bir tane şans takası gelmiş. Yığınlar var. Yığınlardan iki tanesine baktım. 5 tane rafine taşı düştü. 3 tane de şu fashion parçasından düştü. Şu kuzudan düşüyor mu inanın bilmiyorum. Bu kuzunun takasını hesapladım. 100 takası var zaten. Sıcak etkinlikte emek oranına konmuş. Günlük 10 tane kasabiliyorsunuz. 5 gün sürüyor. 50 tane oradan kasıyorsunuz. 5 gündü sanırım. Karnavalda var. Kişisel puanın tamamını yapabilirseniz 15 tane oradan kasıyorsunuz. Birlik puanlarını tamamladığınızda 15 tane de oradan kasıyorsunuz. 30 tane eder. 50 de oradan gelse 80. Yine karnavalın emek oranının 300'lük kutusunda günlük bir tane var. Karnaval 5 gün mü sürüyor? 5 tane de oradan kassanız 85 tane eder. Yığın içeriklerinin düşüyor mu düşmüyor mu bilmiyorum. Bir ek sahne kazancından bahsediyor resmi sayfada etkinlik açıklamasında. Oradan bu kuzu mu koyun mu neyse geliyorsa oradan tamamlayabilirsiniz. Ya da elmasla satılıyordur zaten. Onunla tamamlayabilirsiniz yüze. İçeriğine bakacak olursak Nemesis fonksiyonun parçası var. Kısmet taşı var. Legend oyuncusu için önemli şu anda. Bir çekiç var. Yine şu parça var. Kalıp taşı var. Yani içeriği cazip ama bunu kaç defa yapabileceksiniz? Önemli olan o. Yani 5-6 defa yüzlük takas yaparsanız oldukça cazip bir etkinlik diyebilirim. Burada ek sahne kazancı dediği şey, yani şurada bakalım.
Kabus derecesinden elde ettiğiniz takas eşyası derken bu koyunu, kuzuyu mu kastediyor bilmiyorum. Diğer etkinliklerin görev eşyası olabilir. Bir damlaya benzeyen eşya vardı. O olabilir. Kuzuysa günlük 50 tane kasabiliyorsanız 5 günde 250 tane kasabilirsiniz. Legend Online oyuncuya o kadar fazla görev eşyası verir mi? Pek sanmıyorum ama verirse helal olsun. Hani belki bayram diye verebilirler tabii ki. Ödeme çarkı, ödeme fonu, sürpriz yumurta. Ha, burada fashion setini görebilirsiniz. Burada varmış. Boşuna oyuna girip görselini almışım. Ha, şimdi dikkatimi çeken olaya gelince Ramazan Bayramı ile ilgili bir mesaj yayınlamamış Legend Online arkadaşlar. Geçtiğimiz Kurban Bayramı'nda da yayınlamamışlardı. Ben hani unutulmuştur diye düşünmüştüm. Yani unutulacak bir şey değil aslında da hani onunla ilgili video çeksem yanlış anlaşılırdım. O sebeple bu bayramda da bir mesaj göremeyince bilinçli yaptıklarını düşündüm ben açıkçası. Bakalım burada ne var? En son mesela Gençlik ve Spor Bayramımız için bir mesaj yayınlanmış. Kaldı ki İşçi Bayramı'nda bile mesaj yayınlayan Legend Online Ramazan Bayramı için bir mesaj yayınlama gereği duymamış. Neden acaba? Bütün oyuncuların bu soruyu sorması lazım bana göre. Her neyse arkadaşlar, Legend'in etkinliklerinden de bahsetmiş olduk. Anlaşılmayacak bir şey de yokmuş zaten. Şimdi Rus server'ı takaslarına geçelim. Şurada gösterelim malzemeleri. Buradaki malzemeleri depoya kaldırdığım için bunları buraya koydum arkadaşlar. Gösteriş için değil. Bunun hepsi çöp zaten Rus server oyuncuları için. Düşen malzemeyi burada görebilmek adına yaptım bunu. Şimdi takaslara geçebiliriz. Bunun olasılığında kalıp taşı var. Diğerinde ne var? Rafine var. Kısmet taşı ne kadar düşecek? Bizim için asıl önemli malzeme kısmet taşı. Şimdi olasılıkta şu var mesela. Gizli silahın parçası ama daha düşüremedik. Bir tane binek düştü. Şu bende yokmuş.
Genelde bir tane binek fazla düşüyor. Diğer binek hiç düşmüyor burada da.
Girlfriend, you gotta get it right. You gotta want it with all your might. Girlfriend, you gotta learn to fight. I know you're gonna be alright. You wanna make your way in this crazy world.
Görev eşyaları bugün son günü sanırım. Hepsini basalım, elimizde kalmasın. Bir de bazı oyuncu arkadaşlarımız şimdi bu mor görev eşyasının bir tanesine 10 tane şu takasın kırmızı parçasını veriyor. Bunu avantajlı görenler var. Aslında yanlış düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bu mor takasın eşyasını kırmızıya dönüştürmek. Kırmızıyı zaten bol bol kasıyorsunuz. Benden size tavsiye. Tabi neticede herkes kendine oynuyor. Benden söylemesi. Şunu açalım. İnternet bugün inanılmaz yavaş. Rus serverının bineklerinin çoğunda ünvan yok arkadaşlar. Oynayanlar biliyor zaten. Oynamayanlar için söylemiş olalım. Bir tane zarf. 1300 tane kısmet.
Girlfriend, you gotta learn to fight. Say goodbye to the fear inside. Speak out, girl, no one can shut you down. Try and make you feel out of place. Don't you let them. You gotta speak up, speak up. You gotta dare and speak your mind. You gotta get loud, get loud, or you'll always be behind. 'Cause girl, you gotta let 'em know that you mean it.
Devam edelim.
'Cause girl, you gotta let 'em know.
Burada en çok rafine kasılıyor bu takasta. Bunun bineği
Girlfriend, you gotta learn to fight. Girlfriend, you gotta get it right. Don't need a man to keep you
şu var bende. Diğer iki binek yok.
Girlfriend, you gotta learn to fight. Girlfriend, you gotta learn to fight.
Şu parçayı soranlar var. Geçmiş videolarımda açıklamıştım ama bunun tekrar açıklamasını yapayım. Bu 50 ve 100 tane olarak var takasta. Yani çantanızda gözükmediği için soruyorsunuz biliyorum. Bu astroloji enerjisi gibi düşünün arkadaşlar. Yani şu kısma ekleniyor. Çevrede astroloji yaparken biriktirdiğiniz enerji yani onlar. Yeri gelmişken onu da söylemiş olalım. O fashion seti bende var. Kanadı düştü. Olan binek mi düştü, olmayan mı? Bu vardı. 2K'nın üzerinde birikmiş ki bayağı bir rafine taşı düşecektir. Çünkü olasılık kısmında da olduğu için oldukça fazla birikiyor bu takasta.
16.5K rafine taşı, 6.5K kalıp taşı, 2.5K kısmet taşı, 15K titan ruh taşı, pardon 25K. İyi vermiş bunu ya. Şunları da açalım da. Yaklaşık 4K'da fashion parçası vermiş. Şundan da iyi vermiş. Şunlar çöp zaten. 105 tane de tato damga taşı vermiş. Ki bu da işimize yaramıyor. Zarf toplamda 3 tane. Şu fashion'ın da sanırım. Fashion'lara da bakalım. Çünkü bunların son günü. 51 tane. Yani toplamda bir set alamayız. Şunun kanadını alalım ya. Kıyafet de alalım. Silah da alalım. Kaskı kalsın. Tekrardan herkesin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.